25114 memur Bulut. 17.
Kırmızıda geçti. Buna da yazacağız.
Front, away.
Evet. Hala geçiyor.
Heh.
10.91 bildiriyorum.
Ver.
3 son 1. Siyah iki kapılı spor araç için 10.91 bildiriyoruz. 10.87 Burton.
3001 memur şefi dönmez konuşuyor. 91 durumundaki ekip destek araba için lütfen.
3 25 son 10.91 bölgesine kodu şeklinde yöneliyoruz. 10.87 Pelibaktı.
3 Edim 15 son 10.91 kod 3 10.87 6.
3 adım 22 son 10.91 kod 3 10.87 West Vinewood.
10.91 Rockford Hills bölgesinde devam ediyor. Araç güneye ilerliyor.
Arkadaşlar araç süper spor. Çok hızlı yetişemezsiniz. Herkesi paralelde istiyorum.
Rear, closing.
Araç Vinewood'dan Pit Hill'e doğru sağa döndü. Downtown yönünde ilerliyor.
GPS'ten mi geliyor lan bu ses?
Araç Little Seoul'dan Sartogo Motel yönünde ilerliyor.
Burası otoban değil mi?
Evet. Otoyol.
Sartogo Motel önünden otobana bağlandı.
Araç Furya mı?
Evet.
Araç siyah renkte, iki kapılı Furya. Son görüldüğü konum katlı otopark.
Los Santos Polis Departmanı dur. O ne oğlum?
Rockford Hills bölgesinde batıya doğru ilerliyor. Kuzey istikametine dönüş sağladı.
Araba çok kayıyor baba.
3 adım 22 10.91 durumunda ikinci konumundayız.
Araç Rockford Hills bölgesinden güneye doğru hareket ediyor.
Burası güney değil ya, batı. Şey, doğu. Şimdi kuzeye dön.
Rockford Hills'tan West Vinewood bölgesine doğru hareket etti. Araç en son Bean Machine istikametinde West Vinewood'a doğru ilerlemeyi sürdürüyor.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Bu sana ikinci uyarım. Aracını sağa çek.
Apunaton'dan Downtown Vinewood yönüne devam ediyor.
Ya. Yarraydık amına. Anısı var buranın, yapma. <laughs> Hayatımda ilk ceza yediğim yer.
Araç Vinewood Hills üzerinde süratle devam ediyor.
3 7 15 konuşuyor şu anda yolu kapattık bilginize.
3 ton 1 10'a 5. 3 ton 1 araç Vinewood Hills'tan devam ediyor. Şu an için batı yönünde devam ettiği söylenebilir. Rockport Hills'a doğru dönüş yaptı.
Haber spikeri misin kızım sen?
Efendim ne diyeyim ya?
Söylenebilir ne?
Ne bileyim.
Düzgün telsiz ver.
Tamam. Ne diyeyim? Siz de beni yönetin ama. Ben de doğaçlama yapıyorum şu anda yani.
Doğaçlama yapmayacak. Araç sağa döndü şuraya gidiyor. Araç buraya döndü şuraya gidiyor. Çok basit yani.
Araç Vinewood Hills'tan sağa döndü. Yukarı doğru çıkıyor.
Efendim bana sinirleniyorsunuz adamlara kızıp. Ben daha düzgün telsiz vereceğim söz efendim.
Hayır. Öyle telsizler veriyorsun ki
Ne bileyim özür dilerim efendim.
araç buraya gittiği söyle...
Dur.
Lan! Arabama zarar verme. Çek sağa. Vurma artık. Çek sağa. Kaç para bu araba biliyor musun sen?
Araç Vinewood Hills bölgesinden sola dönüş yaptı.
Çek sağa.
Araç Richmond bölgesinde ilerlemeyi sürdürüyor. Aracın paralelinde devam ediyoruz.
Lan! Oğlum bilgisayarım patlayacak şimdi amına. Bunların hiçbirine çarpmıyoruz bu arada. Tamamen desync'ten oluyor ya.
Morningwood'dan sola dönüş yaptı.
Araç şu anda Morning Wood üzerinde U dönüşü yapıyor sürekli olarak.
Tamam, garip bir lag var. Kimden kaynaklı bilmiyorum. Benden değil yüksek ihtimal. Çünkü benim internetim şu an iyi ama garip bir desync var. Anlamadım.
Rockford Plaza üzerinde, Rockford Plaza sağından devam ediyor. Rockford Hills'tan Little Seoul üzerinden otobana bağlandı.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Sana son uyarım. Durmazsan ölümcül güç uygulayacağım. Ne oluyor amına?
Araç
Ay, burası Del Perro değil mi efendim?
Evet. Oğlum.
Del Perro üzerinde devam ediyor.
Niye böyle oluyor? İlk defa böyle bir şey yaşıyorum bu arada.
Pacific Bluffs'a doğru dönüş yaptı. Tekrar Pacific Bluffs yönünden Del Perro tarafına tekrar dönüyor.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Son uyarım. Ölümcül güç uygulayacağım durmazsan.
Del Perro'dan Morning Wood yönüne saptı.
<laughs> Oğlum bir anda önüme spawn olacak diye çok korkuyorum bir NPC'nin ya.
Rockford Hills'a devam ediyor. Metro bölgesinden Rockford Hills'a devam ediyor.
Bütün yanakları acıdı sıkmaktan. Şahıs el hareketi çekiyor. Söyle telsizden.
Söyleyeyim mi?
Söyleyeceksin tabii ki. Ceza işlemi uygulanacak buna.
Hı hı, tamam.
Şahıs görevli memurlara el işareti çekiyor.
Bu bir ceza işlemdir.
<laughs> Dalgamıyorsunuz değil mi
Polisleri tahrik.
Dedim 19 son gelen 3.
beni?
Hayır.
ihbarına kodu şeklinde yöneliyoruz. 1087
Tamam.
Harmony.
Tamam efendim.
Little Seoul'dan downtown bölgesine doğru ilerliyor. Pillbox'a saptı. Pillbox üzerinden
O elini var ya, o elini.
ilerleyişini...
Çek sağa. Bunların hepsini ekliyorum. Çek sağa.
Araç Legion Square bölgesinde Mission Row'a doğru dönüş yaptı.
Sürekli çevirme çevirme çevirme.
Strawberry üzerinde devam ediyor. Araç yıkama istasyonunun önünden sola döndü.
Oğlum nasıl geliyorsunuz?
Strawberry bölgesinde devam ediyor.
Gözünüzü seveyim.
Araç Pillbox üzerinde LSFD önünde devam ediyor. LSFD üzerinden sola dönüp otobana bağlandı.
Allah. Takla atıyorduk lan. Evet, devam telsizlere.
Del Perro üzerinde devam ediyor araç. Del Perro çoklu otoparkın yanından geçti. Benzinlik içerisine girdi.
Ya siktir git.
Çek artık sağ.
Benzinlik üzerinde çember çiziyor.
Kaçamazsın benden. Gel buraya.
Sen kimsin de ben seninle kaçamıyorum?
Çek sağ. Kaçamazsın. Teslim olursan sana indirim yapacağım.
Ne kadar bir indirim?
Durma, devam et. Ya sağa çek bekle ya da kaç.
Durma mı? Durma dedim.
Artistlik yapma bana. Gel buraya.
Teşekkür ediyor.
Araç benzinlikten çıktı. Del Perro istikametinde devam ediyor.
Benden kaçamazsın. Eğer şimdi sağa çekersen indirim uygularım sana.
Efendim yakıt durumumuz kritik.
Onun da kritiktir yani. Bir saattir kovalaşıyoruz.
Bence de öyle. Benzin istasyonuna o yüzden girdi bence o.
Los Santos Polis Departmanı son ikazımdır. Durursan indirim uygularım. Yakalarsam çok büyük cezalar alırsın. Gel buraya.
Araç Little Seoul üzerinde devam ediyor.
Yol yakınken vazgeç bu sevdadan. Çek sağa.
Sen bize devam et dedin, durma dedin.
Araç La Mesa'da yavaşladı.
Yolun ortasında durma dedim.
Ben
Çek sağa.
bilmem.
Otoban üzerinde çember çizdi. Akabinde La Mesa yönünde otoban bağlantısından devam ediyor. Mirror Park tarafına doğru ilerliyor.
Son şansın.
Eğer durur teslim olursan sana indirim uygulayacağım.
Ne kadar indirim?
Kaçamazsın. Pazarlık yapma. Bu yüzden sana devam et diyorum. Yolun ortasında durma. Ya sağa çek ya devam et.
Bak yine suça teşvik ediyor abla. Devam et diyor sür ya. Polisler
Araç görüşümüzde.
3 19 kod 6 1081 exceed.
Çek artık sağa. Çek, çek, çek.
Devam, devam. Bir şey
Devam edersen ateş ederim. Devam edersen ateş ederim.
Katil misiniz siz be?
Araç tekrar otoban Lanista üzerinde otoban yönünde devam etmeye başladı. Yakıt durumu kritik olabilir.
Kaza mı yaptı?
Evet. Bölgeye destek talep ediyorum.
1091 durumundaki araç kaza yaptı.
Şahıslar kaza yapıp durdu. Telsizimi kesme Harmony.
Özür dilerim. Aynı anda verdik efendim. Sizin vereceğinizi düşünmedim.
Duracaksın.
Tamam. Ben sizin telsizden konuştuğunuzu fark etmedim.
Kutuya al aracı. Vurma araçlara, vurma polis araçlarına.
Araç tekrar Mirror Park üzerinde hareketlenmeye başladı.
Seni yakaladığımda çok büyük cezalar uygulayacağım sana. Çek sağa. Çek sağa.
Araç Murrieta Heights'a.
Sağa çek aracını, yoksa ölümcül güç uygulayacağım. Ateş edeceğim. Çek sağ aracı. Sana son ikazım.
La Mesa üzerinden sağa dönüş yaptı.
Aracı sağa çek. Arkadaşlar, şahıs durduğunda PIT uygulayabilirsiniz veya yavaşladığında yetişebilirseniz PIT uygulayın. <laughs> Durmuyor ama şu an ona PIT atmamız lazım.
Araç Doğu Vinewood üzerinde ilerliyor.
Polis araçlarına çarptı bayağı.
Alta bölgesine dönüş yaptı. Şu an için Hevik üzerinde devam ediyor. Araç Hevik'ten Pink Age Motel önüne doğru dönüş yaptı.
Tamam, telsize girme, bekle. 3002 memur şefi Bozok'tan operatöre.
Operatör dinlemeye devam et.
Kovaladığımız araç çok sayıda çok kez polis araçlarına çarptı. Olası bir durumda PIT izni talep ediyorum.
Operatör konuşuyor. Olumlu. Olası bir durumda PIT izni ek olarak buna ek olarak
Çek sağa. Dur artık. Kaçamayacaksın. Dur.
sivil kalabalığın olmadığı bölgelerde ve hız bunun için uygunsa eğer atış izniniz verilmiştir.
Senden o numarayı alacağım biliyorsun değil mi?
Sen önce araba kullanmayı öğren de alırsın numarayı. Kapat.
Ne numarası efendim?
Aa, polisten haklı.
Araç Hebik bölgesine tekrar dönüş sağladı. Downtown Vinewood tarafına doğru ilerliyor. East Vinewood bölgesinde sürüşünü devam ettiriyor.
Bütün polis araçlarına zarar verdin.
Burası müze miydi efendim?
Çok büyük cezalar yiyeceksin.
Benim arabamın cezasını
Kazino. Şu aracı kutuya alın arkadaşlar.
Araç Kasino otoparkında.
Çıkartmayın. Aman arabanın ağzına sıçtık ya.
Ya
Rol barlarınızı kullanın arkadaşlar. Kutuya alın aracı, çıkartmayın bir dahakinde.
Araç Vinewood Hills üzerinde devam ediyor. East Vinewood'a dönüş sağladı.
Cruiser.
Araç Alto bölgesinde.
Yavaşladı araç. Gir PIT'ye at.
Araç Pink H önünde.
Kutuya al.
Foxtrot.
Aracı ben alacağım. Kaçan al. Kaçan Foxtrot'u alın. Araç bende.
Bunlardan açacağım size biliyorsunuz değil mi?
Ellerini kaldır ve yavaşça araçtan in. Eğer yine kaçmaya çalışırsan ateş edeceğim bu sefer.
Kişi yukarıya çıkıyor Pink.
İn araçtan. Ne yapıyorsun kızım?
efendim bilerek olmadı.
İşte hazırlandı.
Ellerin havada bir şekilde aracından yavaşça uzaklaşıp bana doğru geliyorsun. Yavaşça. Ters bir hareket yaparsan ölümcül güç uygularım. Kal orada.
Bana doğru.
Arkanı dön bana. Arkanı dön.
Gerçekten ayıp.
Dizlerinin üzerine çök ve ellerini ensende birleştir.
Harmony dibimde durma kızım. Sağıma geç. Ellerini ensende birleştir.
Kod 6 yapın.
Herman git yavaşça kelepçele şahsı. Hızlıca.
Anlaşıldı efendim.
Ters bir hareket yapmıyorsun.
22 kod 6
Diğerleri çevre kontrolü.
3001 memur şefi Dönmez konuşuyor. Yukarıdakiler durum nedir?
1500 memur Orçun 10'a 8. Şu anda kişi kelepçelendi.
Kişiyi araca yasla.
Kontrolü yapılıyor kişiye.
Üzerine ara detaylıca.
Kalk.
Bende bir şey var mı? Bende bir sıkıntı yok ya.
Biraz çekil.
Bütün araçlara çarptın. Durmuyorsun.
Senin yüzünden ölüyordum biliyorsun değil mi?
Hala konuşuyor musun ya sen?
Hadi kalk. Araca doğru yaslan.
Yardım et kalkayım.
Tutuyorum ya kolundan. Hadi.
Arkadaşlar, bölgedeki birimler araçların sirenlerini kapatalım.